Tam tahıllı ekmek için önce malzemelerimiz: 3 su bardağı beyaz un, 3 su bardağı tam tahıllı tam buğday unu, sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ve son olarak ekşi mayamızı, 10 gram ekşi mayamızı karışımımıza ekliyoruz. Ve güzelce <clears throat> önce bu karışımı bu şekilde kuru şekilde karıştırıyoruz. Altı üstünü birbirine getirip karıştırıyoruz. Ayrı bir kapta bir bardak süt, bir su bardağı süt, bir su bardağı normal içme suyu, bir su bardağı ise kettle'da ısıtmış olduğumuz kaynar suyumuzu ekliyoruz. Şimdi biraz önce karıştırdığımız un karışımımıza bu ılık sütlü suyumuzu şöyle ekliyoruz. Aynen. Ve şu an güzelce karıştırıyoruz ve ılık ılık güzel hamur karışımı elde edeceğiz şimdi. 3-4 dakika şöyle yoğuruyoruz. Süt koyuyorum ki ekmeğimiz daha tok olsun ve daha lezzetli olsun diye kesinlikle bir su bardağı süt katmanızı öneriyorum. Eğer evinizde süt yoksa bir su bardağı süt yerine normal içme suyu da koyabilirsiniz. Karıştırıyoruz.
Üstüne getirerek. Ilık hamurumuzun kabarması için üstünü güzelce streç filmle kapadıktan sonra bir de şöyle bezine sarıyorum. 2 saat hamurumun kabarması için beklemeye alıyorum. 2 saat mayalandıktan sonra görmüş olduğunuz gibi hamurumuz çok güzel kabardı, tepeleme. Hemen jelatini söküyorum. Bu sırada fırını 5 dakika ısıtmak için ayarladım. Fırın şu an ısınıyor. Isınmış fırına koyuyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu yağlı kağıdıma yerleştiriyorum. Borcamıma ve hemen unumu şöyle güzelce borcamı oturtuyorum sıyırarak. Şöyle unumuzu, hamurumuzu yayıyoruz. Makasla kenarlarını kesiyorum kağıdımın. Ki yanmasın fırında. Evet. Şöyle yerleştirdik. Evet, şöyle şöyle yapıyoruz. Fırınımıza almak üzere götürüyorum.
Fırına yerleştiriyorum. Ortaya. Şu şekilde. Altına da su koyuyorum ki daha güzel pişsin, nemini alsın diye. Fırını 175 derecede 50 dakikaya ayarlıyorum. Ekmeğimiz fırından çıktı. Çok güzel kabardı gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.